Evet Zeynep, elbise nasılmış kızım?
Etti.
Güzel mi elbisen? He? Güzel mi kızımın elbisesi? Saçlara da toka takmışız. Güzel güzel. Ha Zeynep?
Ne?
Nasılsın kızım? Nasılsın Zeynep? İyi misin? He. Konuş bakayım anneyle.
Tamam.
Konuş bakayım Zeyno. Konuş bakayım anneyle bakayım. Fıstık. Bu elbiseye bak sen. Sen bu elbiseye bak hele. Ne de güzelmiş böyle bu kız ya. Ne de güzelmiş bu kız ya. Kız sen niye konuşmuyorsun? Deminden nasıl ses çıkartıyordun he?
Ben kendi kendine <laughs> diyerekten.
Çığlığı basıyordun. Şimdi niye bağırmıyorsun? Elbiseyi yolup atma, ayıp. Ayıp, böyle duracak.
Onu da kaldıracaklar yukarıya.
Tamam. O göbeği açık ablalara özenme sakın.
Göbeği açacak herhalde.
Tamam mı Zeyno? Sana öyle giyinmek yasak.
<laughs>
Tamam mı Zeynep? İsmine yakışır bir kız ol. Bak bak bak, elbiseyi nasıl çekiyor. Seni aç ederim. Seni aç ederim ben. Akıllı kız olsun benim kızım. Abo, o ne öyle? Kız elbiseyi yolup atma. Düzgün katak bunu. Böyle dursun, tamam mı? Tamam mı Zeyno?
Çirkin herhalde.
Abla toprak seninle sağlamış.
Böyle daha güzel.
Şu arkadaşlar bir tane çocuk da atıyorum, ben topraktanım.
Heh. Beğendin mi sen de böyle? Beğendin mi sen de böyle elbiseyi? He?
Lan toprak alırdı uşağa girmiş.
Zeyno?
Yemin.
Beşiğin de güzelmiş ha böyle.
Bir tane çocuk zengin diyor ki ne seni yenelim bot.
Kırmızılı kırmızılı. Senin beşiğin de güzel. Aynı senin gibi süslü Zeyno. Süslü süslü. Heh. Heh. Ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu sana?
Selamun aleyküm.
Ay.
Heyecanlanıyor, heyecanlanıyor.
Ne oluyor?
Zeyno!
Anne video mu çekiyor sana?
Zeyno! Zeyno!
Nene ne diyor?
Sen niye böyle fotoğrafı çekiliyor?
Ayıp ayıp o kızım, ayıp, böyle yapmak olmaz.
Hep fotoğrafı çekiliyor senin böyle. Ne bu böyle?
Olmaz bu video. Bu videoda bak böyle olmaz.
Toprak.
Elbiseleri öyle çekilmez, ayıp. Ayıp ya. Utandın mı sen? Sen utandın mı yoksa?
Ay bırak namazı bırak bana.
Dur dur arkandan geliyor.
Utandın mı sen?
Daragıcı Kübra'nın yanına doğru gidiyor ben.
He? Ay.
Neresi ötüyor? Benim.